Herkese merhaba, ben Atakan. Artech'in oyunlarında nihayet videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Top hemen hemen 1,5 haftalık bir lanet olasıca, kahrolasıca bir internet kesintim ve internetten uzak kalmamdan sonra videolara devam ediyorum ve sırada Last Door var. Chapter 3 artık nihai sona gelmemiz lazım. En son kapıyı açmıştık. Korkmuştuk kapıda, feci bir şekilde çığlık atmıştım. Oradan devam ediyoruz. Ne burası? Birçok tozlu kitap. Anatomi, tarih, bilim. Kitapçı mı burası ne? Yunan mitolojisindeki eski bir anlaşma. O mu yazıyor kağıtta? Kitaplar telaffuz edilemeyen isimlerle ölü bir dille yazılmış. Enteresan. Bu kitapçıda bir şeyler var ama. Burada da mitoloji ve efsaneler, İskandinav masalları, Yunan, eski Sümerliler, tanımadığım diğerleri. Bu dosyaların bazılarını daha önce hiç görmedim, diyor David. Geldik buraya. O ne lan? Oha, adam var. Bu kim lan? Sizi ürküttüysem affedersiniz bayım, dedi bize. Karanlıkta ne yapıyorsun? Neden? Bu olağanüstü kitapları okuyorum. Karanlıkta mı okuyorsun? Karanlıkta mı? Ama hiç ışık olmadan kelimeleri nasıl görüyorsun? Aslında bu onları görmek için tek yol. Tek yol, sayfanın diğer tarafındaki kelimeleri görmek istiyorsan, karanlık kelimeleri, karanlık her zaman aydınlıktan gizler. Bilirsiniz, bu yüzden sadece karanlıkta okunabilirler. Ana, bu da deli. Deliler sarmış. Bu kitap dükkanının sahibi misin? Oh tanrım, hayır. Bu kitap dükkanı kimseye ait değil. Burada bulduğumdan beri ben sadece bir ziyaretçiyim. Bu antik ciltlerin kaşifi. Bu taraftan geçen bir adam gördün mü? Kızıl saçlı, uzun boylu bir palto giyiyor. Aa evet, bahsettiğin kişiyi biliyorum. Onu zaman zaman burada görüyorum, kitapları incelerken. Raflardan birini alır, bakar ve yerine koyar. Hiç konuşmadık. Neden sordun?
Onu bazen görüyorum ama tanışmaya çalıştığımda benden uzaklaşıyor. Beni bir şeye yönlendirdiğini hissediyorum. Olabilir. Bizi kayıp yerlere götüren beyaz tavşanlarımız var. Hangi kitapları incelediğini söyler misin? Düşüneyim. Aa evet. Onun imparatorluğun keşfedilmemiş yerlerine baktığını hatırlıyorum. Mükemmel bir cilt. Çok manidar ve çok nadir. Bu kitap dükkanı bir kopyasına sahip olduğu için çok şanslı. Nerede olduğundan emin değilim ama uzakta olmadığından eminim. Böldüğüm için özür dilerim efendim. Okumanıza baş başa bırakıyorum. Deli am. Şimdi söveceğim. Karanlıkta kitap mı okunur? Aa, hepsi kafayı yemiş buradakilerin ya. Bu ne la? Büyüleyici bir ses. Bize büyü mü yapacak acaba? Uzaktan bir kadının sesini duyuyorum. Şarkı söylüyor gibi. Bir ninni. Fena. Yalnız harbiden sesi kim? Oha! Ninninin haricinde arka planda çalan müziğe dikkat ederseniz arkadaşlar. Şimdi sesi duyacağım. Tam korku müziği. Bakın geliyor. Müziğe bak ya. Oğlum buralarda bir şeyler dönüyor lan. Bir kitap yerde duruyor. Üstünde imparatorluğun keşfedilmemiş yerleri yazıyor. Bir sayfa işaretlenmiş. Aa, o adamın okuduğu kitap. Bak. Ebedi sis yeri. Zayla olarak da bilinir. Baleşvar'ın doğusunda eşsiz bir koydur. Bengal ormanlarının yanında uzun karla kaplı dağlarla çevrilidir. Genellikle sis ile kaplı, koyun suyu çok tehlikelidir ve nadiren ziyaret edilmiştir. Bu ne lan? Dur oraya inmeden önce şuraları bir inceleyeyim. Bu ne? Tabut kalıntıları. İçeriden parçalanmış gibi gözüküyor. Oo, kadının tabutunu buraya mı vurmuşlar? Ne yapmışlar? Bu da diğer tabut parçası herhalde. Kadın ağaca mı dönüşmüş? Tabut kalıntıları içeriden parçalanmış gibi gözüküyor. Abi kadın ağaca mı dönüşmüş yoksa? Ha, olabilir. Dallara takılmış bir şey görüyorum. Sanırım kitaptan yırtılan sayfa. Zalia'nın Şarkısı adlı kitap yerde duruyor. Açık olan sayfa yırtılmış fakat kalan kısım bir şarkı başlığını hatırlatıyor. Simurgu Arayış. What the fuck?
Pencere toz ile kaplanmış. Işığın zerresi bile geçemiyor. Abi bu insanlar o adamla ne alakası var? Hani sadece bizim 4 kişinin başına gelmesi gerekmiyor muydu bu lanetli olaylar? Şaşırtıcı. Yemyeşil bir bitki örtüsü bu yeri kaplamış. Bu bitki örtüsünün ait olduğu türü bilmiyorum. Bodrum mu burası? Bu ne? Kırılmış bir duvar. Uzun yeşil bir asma onun üzerinden büyümüş. Bodrum'a çıktık. Buraları biliyoruz zaten. Elbiseydi falan filan. Burada ağaç vardı. Ha, kemanı bu ağaca vereceğiz. Al. Hoba. Kapandı. Keman kökler arasında kayboldu. Yutulmuş gibi. Ana hat genişliyor. Oha, bir şey oldu yukarıda. Koş yukarıya bak. Hadi David. Koçum benim. Hadi. Hadi görelim seni. Hadi. Bu ne? Ağaç büyümüş. Abi kadın canlandı. Harbiden kadın ağaca dönüşmüş. Enteresan. O ölen sarışın kız ağaca dönüşmüş. Ne olmuş lan böyle? Bazı dallar camı parçalayıp sokağa taşmış. Zayla'nın Şarkısı adlı kitap yerde duruyor. Açık olan sayfa yırtılmış fakat kısım bir şarkı başlığını hatırlatıyor. Şimdi bu kardeş onu biliyoruz. Pencere ağacın ani gelişiminde dallar yüzünden kırılmış. Kitapçının içine ışık akın ediyor. Bunu biliyoruz, biliyoruz. Ağaç sanki canlanıyor. Dalları hızla büyüyor. Camı kırıp dışarı, sokağa saçılmış. Dallara takılan kağıt da gitti. Ve bu güçlü ışık ta nereden geliyor? Ve enteresan ya. Çok enteresan yani. Bilinmeyen sorular var. Umarım hepsinin cevabını tek tek öğreniriz. Bu insanlar niye lanetleniyor? Niye böyle şehirler var garip, abudik subidik? Yoksa bu insanlar da mı bizim gibi o göz denen ejderhayı falan uyandırdı? Olabilir. Bu ne?
Buraya çıktık. Adam orada. Aha, ışık buradan geliyor. Işığa zar zor bakabiliyorum. Yoğunluğu kör edici. Bu kağıt mı? Kağıt dalların ulaşamayacağım bir yerinde takılı. Sayfada garip bir şiir var. Önce rüzgarın içinde kralı aradılar. Ama kaybolan kuşlardı. Acıyla ağladılar. Ve denize uçtular ihtiyaçları olduğu için. Orada sessizliği buldular. Görevleri tamamlanmıştı. O ne lan? Aha, sakallı adam. Sakallı adam. Sakallı. Aha, sise gidiyor. Sise gidiyor. Yolu mu bulacağım? Bir dakika. Bu mu? Bıda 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 bıda. Bir dakika. He, acaba olabilir mi ya? Acaba şuradaki şeylere göre mi yapacağız? Önce rüzgar dediği için rüzgar sesini falan mı duymamız gerekiyor? Çünkü bir sürü kapı var burada geçilecek. Sonra kuşlar, sonra deniz, sonra sessizlik. Deneyelim bakalım abi. Önce neydi? Önce rüzgar. Rüzgar budur herhalde. Aha, doğru. Yeah. Sıradaki ne? Kuşlar. Aha, kargalar. Burada burada burada. Doğru. Sonra aha, bulcuk. Abi adamlar iyi yapmış ya. Deniz deniz deniz. Deniz sesi lazım. Bu rüzgar. Bu kuş. Aa, burada değil. Sağ tarafta. Biz o yüzden gidemiyorduk ya. Vay anasını. Deniz. Yes. Şimdi ne? Sessizlik. Aha, bulduk. Harbiden bulduk. Sisin içinde yönümüzü bulabiliyoruz artık.
Ama nereye gittiğimiz hakkında hiçbir fikrim yok. Her yer çok... Aha adam. Aha. Kırmızı saçlı adam. Aha bizi bekliyor. Biletiniz lütfen. Ne bileti lan? Ne bileti abi? Bilet, bilet. Ha bu. Al bakayım. Cebimize bu koymuş demek ki. Teşekkürler. Lütfen içeri gelin. İçeride ne var abi? Hayalet mi lan onlar? Böyle şeyler. <gasps> Aha, işte dördümüz. Ama biz 5 kişi değil miydik? Evet 5 kişiydik. Niye sadece 4 kişi var? Kafası kopan şey olsa, Anthony olsa o gitti. Biz vardık. Rahip Ernst vardı. Ernst kendini yaktı. İki tane daha arkadaşımız vardı ama bir tanesini koymamışlar oraya. Bir tanesi eksikti orada. Biz 5 kişiyiz çünkü. 4 arkadaş artı bir de şey. Rahip. Yani ben öyle hatırlıyorum en azından, bilemiyorum. 4 kişi de olabiliriz. Bakarım bundan sonra önceki bölümlere YouTube'dan. Kesin netleştiririm. Bu ne abi, tiyatroya mı geldik? Nereye geldik? Ne biçim mekan lan burası? Ay o kız mı çıkacak acaba karşımıza? Bu kim lan? Merhaba Jeremy. Eninde sonunda bizi bulacağını biliyordum. Bizim mütevazi gösterimize hoş geldin. Lan bu kim? Sen oradaydın. Grubun bir parçasıydın. Aha o sarışın şerefsiz. Bizim gruptaki diğer arkadaşlardan. Adımı hatırlamadın değil mi? Ben Alexandre. Alexandre. Bütün bunlar niçin? Benden ne istiyorsun? Senden mi? Hiçbir şey sevgili Jeremy. Buraya gelen sendin cevapları bulmak için. Aynı grubumuza katıldığın zamanki gibi. Hepimiz kendi nedenlerimizle geldik. Kendininkini hatırlıyor musun? Bilim, felsefe değil. Felsefe? Gerçek felsefe. Nihayet. Bizi birbirimize çeken bilgi susuzluğumuzdu. Bizi dışarıda kimse beklemiyor sevgili Jeremy. Zamanımız geldiğinde bizi umursayacak kimse olmayacak. Yalnız kalmıştık şimdiye kadar. Yatılı okula gömüldükten sonra Londra'ya nasıl geri döndüm? Kuş bizi korur. Tekrar karşılaşmamız onun planıydı. Onun kanatları altına sığınan yalnız bizler değildik. Onun etkisi ve gücü sürekli genişliyor, artıyor. Onun işaretlerini hissediyor musun? Hissetmiyor musun? Ben sadece bu kabustan uyanmak istiyorum. Bu bir kabus değil. Bu bir şov, bir gösteri. Aradığımız gerçek perdenin arkasında duruyor. Şimdi dönüş olmayan yerdeyiz. Işıklar açıldı, sahne ayarlandı ve yakında aktörlerle tanışacaksın. Hoş geldin.
Ha. Anam. Bunlar ne lan? Bu sana ait. Abi. Bunlar kim lan? Tiplere bak. Tövbe bismillah, ecnebi çarpmış gibi. Puh! Vereceğim kutsal suyu suratınıza şimdi. Kaçamıyor muyuz abi? Abi ben kaçmak istiyorum. Abi işe bak ya. İmdat! Oğlum bizim delirmiş adam ya. Maskeyi mi alacağız? Hadi be! Yapma ya! Bitti mi burada? Tren sesi geliyor. Aynen trendeyiz. Ne oldu lan o zaman bize? Sevgili Bay Doktor Wakefield, eğer bunu okuyorsanız kararlaştırdığımız yere varmak için benim talimatları dinliyorsunuz demektir. İyi. Size hemen katılamayacağım için özürlerimi iletiyorum. Kendi araştırmalarıma beklenmedik bir şekilde talep var. Ben karar verdim ki senin hastan David ciddi bir tehlikede. Daha fazla bilgi edinirsem hemen sizinle irtibata geçeceğim. Bu arada tedbir son derece önemlidir. Dostun Johann Kaufmann. Aha! Bölümün başında bizim doktorumuzla bir tane kırmızı elbiseli adam konuşuyordu. Demek ki onun adı Kaufmann'mış. Ve onlar da bir şeyler biliyor. Ne bildikleri hakkında herhangi bir fikrimiz yok. Ama bizi kurtarmaya gelecekler. Enteresan. Bitti mi burada? Ha bak bak 4 tane var. Bak biri biziz, tamam mı? En sağdaki biziz abi. Şu Ray Pest biziz. Ray Pest, Anthony ve sarışın çocuk. O zaman biz 4 kişiydik. Neyse önceki bölümlere bakarım. 4 kişi sektör öğrenirim zaten. Yukarıda da tasarımları görüyorsunuz. Arka planları Alejandro Dovi yapmış. Portreleri Mihail Parado yapmış. Aynaları Jacob Beaver yapmış. Çünkü gerçekten o pixel art arkadaşlar, objeleri tasarlamak çok önemli. Mesela nasıl diyeyim, bir perde, bir sandalye alıyorsunuz. Onu piksellerle aynı şekilde yansıtmaya çalışıyorsunuz. Gerçekten bir sanat, harbiden pixel art bir sanattır ve aşktır. Mükemmel şeyler çıkarıyorlar ortaya kesinlikle. Ve macera bölüm 4'te devam edecek arkadaşlar. Müthiş bir 3. bölümdü. Yani süper bir akıcılık.
Gerçekten peşimize düşüyoruz. Pek bir bilgi öğrenemesek de en azından Chapter 1 ve Chapter 2'ye nazaran daha az bilgi öğreniyoruz. 1 veya 2'de daha çok olaylar oluyor. Mesela arkadaşımız ölüyor, onu araştırıyoruz falan filan. Bayağı şeyler öğreniyoruz. Hani zaman biraz daha yavaş geçiyor chapter'larda. Çünkü sezon 2'ye bölecekleri için hani bölüm içeriklerini biraz kısaltmışlar gibi geldi bana. Bölüm 4'ü çekebilecek miyim? Bölüm 4 şu an çıktı zaten, oynanabiliyor. Türkçe yaması yok. Hani ben yapabilirim ama yapmam için oyuna sahip olmam gerekiyor. Oyuna sahip olmam için de minimum 1 dolar, yani 2 TL'lik bir bağış yapmam gerekiyor. Eğer içinizden çıkacak bir gönüllü varsa bana oyunu alabilirse, ben de şu anda hani oyun alamıyorum maalesef. Eğer şey yapabilirse ya da ben yapabilirsem Chapter 4'ü de çekeceğim. Dediğim gibi 2 TL'lik bir şey söz konusu. Yapabilirsek bakalım, veya içinizden bonkör bir arkadaş çıkarsa bana hediye ederse çok makbule geçer arkadaşlar. Chapter 3'ün de böylece sonuna geldik. David olarak maceramızın peşine düşüyoruz ve bir arkadaşlarla tanıştık. Galiba onunla konuşarak neler olduğunu Chapter 4'te o kuşun ne olduğunu detaylı bir şekilde öğreneceğiz tahminimce. Bakalım yapabilecek miyiz ve kanalda serisi ne zaman gelecek bilmiyorum. Dediğim gibi oyun elime geçtiği gibi Türkçe yamasını çevirmeye çalışırım. Çeviririm de zaten. Bunu da ben çevirdim biliyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Şimdilik oyunu bana hediye edebilirsiniz. Edecek kişi olursa veyahut da ben alabilirsem yakın zamanda Chapter 4'ü çekeceğim. Oyun şu an hani çıktı duruyor. Aynı şekilde Walking Dead sezon 2 Episode 2'nin de Türkçe yaması çıkmış. Onu da ben halledeceğim. Bunun yerine o geçer seri bazında. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki bölümde Chapter 4'te tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi oyunlar.